Çocukların sınavı kötü geçtiğinde acaba ne söylüyorsunuz? Şimdi size üç tane örnek getirdim. Bakalım bunlardan biri misiniz? Birinci.
Anne, bugün sınavım çok kötü geçti.
Aman boş ver oğlum ya, dünyanın sonu değil ya. Eğer bu cümleyi söylüyorsanız çocuk burada anlaşılmadığını hissetti. Çünkü onun dünyası zaten şu anda sınavlar ve okul. Olmadı. Hadi ikinciyi izleyelim.
Anne, bugün sınavım çok kötü geçti.
Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bütün akşam tablete bakarsan, çalışmazsan tabii ki kötü geçer. Çalışsaydın iyi geçerdi. Bu da uygun olmadı. Çünkü çocuk kendisini zaten kötü hissediyor. Bu yargı içeren cümleyle kendisini daha kötü hissetti ve birdenbire daha çok çalışmalıyım motivasyonuna kavuşmadı. Hadi gelsin üçüncü örnek.
Anne, bugün sınavım çok kötü geçti.
Aman amma büyütüyorsun, abartıyorsun ya. Sınav bu. Birisi gider, birisi gelir. Abartma. Bu örnekte de onun duygularını küçümsemiş olduk. Abartmıyor. O gerçekten bunu çok önemsediği için çok büyük bir üzüntü yaşıyor. Peki ne yapalım? En doğru tutum ne? Hayatta başarısızlıkların her zaman olacağını, bu başarısızlıkların öğrenme fırsatı sunduğunu onlara söyleyin. Nerede başarısız olduysa bunu pekiştirmesi gerekiyor. Biraz azim ve destekle bunu yapabileceğini, ona her zaman destek olmaya hazır olduğunuzu söyleyin. Kendinizden, kendi başarısızlıklarınızdan ve başardıklarınızdan örnek vererek onun içine su serpin. Ve lütfen kıyaslamayın, eleştirmeyin, kınamayın.